Merhaba arkadaşlar, bugün size kimyasal tepkimeler ve denklemlerden söz edeceğiz. Kimyasal tepkime dediğimiz mevzu nedir? İki ya da daha fazla maddenin kendi özelliklerini kaybederek yeni maddelere dönüşmesidir. Evet, iki ya da daha fazla madde reaksiyona giriyorlar. Bunlar kendi özelliklerini kaybediyorlar, yeni bir madde oluşturuyorlar. İşte bu yeni oluşma durumuna biz kimyasal tepkime diyoruz. Kimyasal olaylarda maddelerin sembol ya da formüllerle gösterildiği denklemlere ise kimyasal tepkime denklemleri diyoruz. Kimyada biliyorsunuz birkaç tane reaksiyon sürekli görürsünüz. İşte bunlardaki durum sembol ya da formül olarak karşımıza geliyor. Sembol ya da formüllerin reaksiyona girdikleri durumlarda ise kimyasal tepkime yani denklemler açığa çıkıyor. İşte burada iki tane örnek hali var. Baktığımız zaman X ve Y, Z ve T tarzında ürün oluştuğunu varsayalım. Burada dikkat ederseniz X olarak altında eğer parantez içerisinde K yazıyorsa burada K olarak gösterilen şey aslında size verilen maddenin katı olduğunu göstermektedir. Y'nin altına baktık. Parantez içerisinde S yazıyor. S olarak gösterilen şeyin aslında Y maddesinin size sıvı olduğundan söz ediyor. Z'ye baktığımda Z'nin altında parantezde G yazıyor. O zaman parantez içerisinde G olarak yazılan yerde Z maddesinin aslında size gaz olduğundan söz eder. T'nin altına baktık. Ag olarak gösteriliyorsa yani aqua dediğimiz suda çözünen bir madde olduğunu söylüyor. Kitaplarda şu anda Ag olarak da alabiliyor ya da parantez içerisinde suda olarak da yazabiliyor. Eğer Ag görürseniz yani suda çözünen madde olduğunu söylüyor, şaşırmayın. Baktığınız zaman dikkat edin, okla ayırıyorum ben bunu. İşte oku aslında bir nebze eşittir vazifesini görmüş oluyor. Çünkü eşittir iki T'yi birbirinden ayırdığı için biz de burada okla iki durumu birbirinden ayırıyoruz. O zaman bu şekilde baktığımızda sağ tarafta kalanlar bizim için ürünler yani çıkanlar olarak adlandırılır. Sol tarafta kalanlar ise girenler, diğer bir ismi reaktifler olarak isimlendirilecektir. Aşağıdaki örneğe bakacak olursak C4H10 oksijenle reaksiyona giriyor. Karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Biraz sonra bunların denkleştirmesinden zaten bahsedeceğiz.
Reaksiyon denkleştirilmiş. Oksijen 13/2, karbondioksitin 4, suyun 5 olduğunu zaten veriyor. Dikkat et, biraz önce yukarıda şundan bahsetmiştik. Okun sağ tarafında kalanlar ürünlerdi. Ürün dediğimiz şey bir şeyin sonucunda oluşuyor. İşte o yüzden girenler yani reaktifler dediğimiz maddeler birbiriyle tepkimeye giriyorlar. Tepkime sonucunda ürünleri oluşturuyorlar. O yüzden okun solunda kalan kısım girenler, reaktifler. Ok bizim için burada reaksiyon çizgisi olduğu varsayılıyor. Çünkü C4H10 ile oksijeni biz reaksiyona sokuyoruz ve karbondioksit ve suyun oluştuğunu görüyoruz. Buradaki ok da o yüzden bize reaksiyon çizgisi olarak karşımıza geliyor. Karbondioksit ve su da reaksiyon sonucunda oluştuğu için ürün olarak karşımıza gelmiş oluyor. Kimyasal tepkimelerde dikkat etmeniz gereken nokta şu arkadaşlar. Korunanlar ve değişen özelliklerimiz mevcuttur. Bunlar sorularda karşınıza geliyor. Eğer sorunun içerisinde size korunanları soruyorsa dikkat et, korunanlar dediği zaman atom türü ve sayısı her zaman korunur arkadaşlar. Toplam kütle her zaman korunur. Toplam proton sayısı, nötron sayısı ve elektron sayısı her zaman korunan özelliklerdir. Unutmuyorsunuz. Toplam elektriksel yük yine korunanlar içerisindedir. Bunlara dikkat edin. Değişebilir olarak soru karşınıza geliyorsa burada atomların çapına bakacaksınız. Atomların çapı değişebilen özelliktir. Atom türü ve sayısı korunan özellik, unutmuyorsunuz. Toplam mol ve molekül sayıları. Bunlar da her atoma göre değişebiliyor, unutmayın. Toplam basınç, toplam hacim yine değişebilen özellikler, unutmayın. Maddenin fiziksel halleri yine değişebilen özellikler içerisinde, bunlara dikkat edin. Sorularda size korunabileni mi soruyor yoksa değişebileni mi soruyor? Soru kökünü dikkatli okuyun. Ona göre şuradaki yorumları yapın arkadaşlar.